Bu sizin mi?
Benim, evet, alabilir miyim?
Al onu oradan.
Yok, o telefon da benim.
Ya bu benim.
Benim, buradan aldım. Ne o elindeki ne biliyor musun?
Ben bunu muhakkak ben vermem kimseye. Ben yapacağım te ben.
Benim o, benim. Anneanne.
Ben gideceğim de.
Ay sarıyor.
Ben annem ben.
Anneanne. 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 Benim o telefonu buraya koydum. Şunu takana kadar çektin önüne.
Ne vereceğim be sen de benim şeyimi bozma. Tabii gelmiş de yapmış da sana vereceğim.
Anneanne, benim telefonum şarja taktım, buraya koydum. Bir baktım kablosunu topluyorsun.
Aa, hiçbir şey bulamamış gelmiş bana. Verme bakalım mı beni. Ben öyle erkekle bir şey yapamam bilen ben.
Anneanne.
Ben annesin, ben anasım.
Ya telefonumu aldım.
Annesinden, babasından.
Anneanne.
Anne, bunu ver, bu senin değil anne.
Ha. Vermezsen alma be ya.
Senin değil anne o.
Vermeyeceğim. Vallahi bana öyle söylediler.
Kim söyledi?
Benim kendilerim ay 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 dediler. Git bakalım insanlara bak da görü gülüyor.
Peki ne o anne?
Yap onlara.
O ne anne bu? Bu ne?
Neyse de başka hiç yokmuş. Herkes alıyor. Sen git.
Anne onu ne yapacaksın sen?
Sen karışma. Ölsün de benim o.
Anne. Ne yapacaksın peki onunla konuşacak mısın?
Tabii yiyeceğim. Ben yemeyeceğim mi sanki?
Anneanne.
Ne yapacaksın onu be anneciğim? Ne yapacaksın? Anne.
Bana çakırdamayın. Bana çakırdamayın, bana bir şey yapmayın.
Tamam. Tamam ama bu senin değil.
Sana ne? Sana ne? Te. Çık çık tıp tıp gibi yapıyorlar.
Telefon çalıyor. Anneanne telefon çalıyor.
Ha, alacak
Alayım.
Çalıyor.
elimden.
Çalıyor.
Telefon çalıyor anneanne.
Kaç oradan be.
Aa.
Koskoca köpekler bana yapıyoracaklar.
Anne telefonu ver onu bana sen anne.
Baba! Aa, vermem yavrum.
Ha, iyi. Tamam.
Sırtından elimden almam.
Tamam.
Bir iğne atsan almam.
Tamam. Vermeyeceğiz. Tamam.
Vermem sizlere de.
Tamam. Sen ver ben kaldırayım onu kimse görmesin. Ver bana.
Hayır, Allah değil o. Benim anam babam gelsin bana.
Peki ne yapacaksın onu şimdi sen?
Sen ne yapacaksın?
O telefon konuşacak başkasıyla, başkasının o.
Versene.
İşte onun mu?
Ver o. Ben vermeyeceğim. Sen öyleysin de git başkasına yap.
Senin değil ama anne o.
Ben mi yapacağım aleme?
Eyvah yandık.
Ben annemden,
Allah Allah.
Onu başka yönlendirelim.
köpeklerden.
Anneanne.
Telefonumu alabilir miyim? Bak aldın oraya yanlışlıkla koydun. Bak bak bu benim benim. <clears throat> Alayım onu.
Bu kadar bunları işte
Anneanneciğim bak bu benim telefonum. Alabilir miyim?
Ya yanaş yapacağım bileceğim mi?
Benim o, ben buraya onu şarja taktım koydum.
Bak bakalım sen de.
Tamam.
Ay kıyamam ya.
Dur be ya.
Tamam.
Hep bunları benim işlerimi yapmayın ya.
Tamam.
Ne var bunda? Allah belamı versin. Kendilerimi iğne kadar bir iğne kadar yapamayayım ben.
Tamam.
Vallahi billahi.
Ama bu benim benim.
Ben kendime geleyim evime.
Sen görünmüyorsun şöyle.
Babam kocam yanıma.
Tamam.
Oradan ona, oradan ona öyle.
Tamam.
Bunlar gelmeyecek dedi veriyor. Baksana da gördün. Bunları almış da bilmele kaçacak.
Tamam alabilir miyim şimdi? Alabilir miyim? Alabilir miyim?
Öyle şey olur mu? Beni başlayıverdiler bunlar beni. Çatır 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 da.